Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası'nın başrol oyuncusu olan Gökhan Alkan'dan bahsedelim. ATV'nin ilgiyle takip edilen dizisi Kalp Yarası'nın başrol oyuncusu Gökhan Alkan'ın aşk eğer çatışmaların üzerinden gelmiyorsa gerçek değildir. Aşk her zaman kazanır sözleriyle tanımlandığı yakışıklı oyuncu, yaparsınız Allah da güler sözüne inanıyorum ifadelerini kullandı ve Allah falan yapanların en hayırlısıdır dedi. Yakışıklı olunca dizideki rolünün hayatına dair bilinmeyenler ve aşka başla bakış açısını anlatan birçok projedir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Siz de eğer anında ilk haberdar olmak istiyorsanız videolarımdan kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.